Fazla bile ya. Türkiye'de sesi daha ne olacak?
Dağın başındayız arkadaşlar. <laughs>
Yok yok yok. Dağın başı daha güzel. Şehir, şehir olacağına böyle olur.
Aynen, kafan rahat. Yani ilk defa mı geliyorsunuz buraya?
Ben ilk geldim ya buraya arkadaşlar, bilmem mi siz?
İlk defa geliyoruz buraya.
Siz de mi?
İlk defa.
Hepimiz ilk.
Mağaramız bin dokuz yüz altmış altı yılında Doktor Timuçin Aygen tarafından keşfedilmiştir. Ve mağaranın üst katında yüz otuz metre uzunluğunda bir adet göl, yirmi adet küçük gölcük mevcuttur. Bu da dünyanın üçüncü büyük yeraltı gölü mağarası olmasını sağlamaktadır.
Ha, üst katı da var yani bu.
Evet.
Allah Allah.
Üç kattan oluşmakta mağara. Ve aynı zamanda görmüş olduğunuz sodalıdır ve içerisinde herhangi bir canlı yaşamamaktadır. Derinliğe gelirsek arkadaşlar, on üç adet bu gölcük çanaktan oluşmakta bu şekilde. Yer yer otuz metre, kırk metre, yirmi metre, on beş metre, beş metre, dört metre şeklinde değişkenlik göstermektedir.
Yani şu an bulunduğumuz yerlerde öyle derin.
Daha derinmiş ya. Derin.
Evet.
İşin ilginç tarafı Ali Bey, şu an üstümüzde su var.
Göl var.
<laughs> Su değil, göl yani.
Çok ilginç ya.
Ve arazinin karstik olduğunu düşünürsek her an tepemize dökülebilir.
Tamamen Toros Dağları karstiktir zaten.
Evet.
Ama karstik dediğimiz olay da sağlamdır aslında.
Yani.
Ama suyla beraber aşınmakta.
Aynen.
<coughs> Bunun gerçekleşebilmesi için en az milyonlarca yıl geçmesi gerekiyor.
Bayağı yüz yıl. Da işte o yıla denk gelebilir <laughs> Çünkü yanımızdaki adam çok şanslı biri, biliyor musun?
Belli olmaz. Bilemezsin.
<laughs> Denk getirebilir yani öyle bir şey.
Şimdi mağaranın yaz kış sıcaklığı ise on yedi derecedir. Hiçbir şekilde değişmemekte ve